Kırtasiyeden aldım. Eşyaları tanıtıyorum. İyi seyirler. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı. Hadi videomuza geçelim. Merhaba arkadaşlar. Kırtasiyeden aldığım eşya tanıtmaya hoş geldiniz. Arkadaşlar bunu neden akşam çekiyorum? Nedenini bilmiyorum gerçekten. Keçeli kalemlerimi biliyorsunuz tabii ki de. Odamı topladığım vlogda izleyenler keçeli kalemlerimi görmüştür arkadaşlar.
Evet.
Sen az sessiz ol. Ya arkadaşlar yani şeyi izleyenler görmüştür tabii ki de.
Tamam.
E, odamı toplama vlogumu izleyenler tabii ki o keçeli kalemi görmüş ama bunları, bunları, bunu, bunu şuradaki cetveli görmediniz. Çünkü bunu kırtasiyeden aldım. Evet arkadaşlar ilk önce neyle başlamak istiyorum? İlk önce arkadaşlar şu yukarıda. Hadi gözüm nereye çarparsa şu cetveli şöyle koyayım da şöyle yapayım. Hadi bakalım. Arkadaşlar buna giderse bu üçünden üçünü açacağım. Buna giderse hepsini, buna giderse zaten şey, buna giderse bu, buna giderse bu, ona giderse cetveli. O zaman gözüm kapalı seçiyorum. Ay neyi seçsem? Şu. Bu. Gördüğünüz gibi keçeli kalem. Evet arkadaşlar yani zaten bu keçeli kalemi görmüşsünüz. on iki renk var. Keçeli kalem. Böyle. A S M R'li yapalım hadi. A S M R, A S M, A S M R ile yapacağım. İyi seyirler. Arkadaşlar burada konuşmalıyım çünkü arkadaşlar bunlar yani o keçeli kalemle konuşmamı istedim ama bunlarda konuşmaz zaman bunlara mecburen konuşacağım nasıl bir şey olduğunu göstermem için. Arkadaşlar bunlar e, yani ne diyeyim yeni mi ne çıktı galiba ama vardı belki sizde de. Bunlar arkadaşlar makas. Yani şey demeyin ya. Hani böyle çek yapıyorduk ya, adını unuttum işte.
Onlardan demin arkadaşlar bunlar çocuk makasları şöyle. Böyle kesiyorsun ama arkadaşlar normal bildiğiniz makaslar gibi kesmiyor arkadaşlar. Bunlar farklı kesiyor. Nasıl arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunlardaki şöyle dalgaları var. Kamera bulanık çıktı. Şurada deneyeyim. Gördüğünüz gibi bu dalgalar arkadaşlar işte neyse. O dalgalar arkadaşlar o dalga şekliyle kesiyor. Arkadaşlar bu arada şu e, makaslardan arkadaşlar şunu gerçekten çok merak ettim. Bakın böyle. O yüzden arkadaşlar merak ettim, hemen bir denedim. Bu kırmızı makas arkadaşlar dediğim gibi böyle kesiyor. Tırtık tırtık böyle. Ve arkadaşlar bunu nasıl kesini size gösteriyorum. Arkadaşlar hemen bu gördüğünüz böyle dalgalı, yani ne diyeyim böyle cami gibi mi diyeyim ne diyeyim işte. Onu deniyoruz arkadaşlar. Bu değil, bu şeydi. Şimdi hemen onu buradan Bismillah arkadaşlar, yalnız yemin ederim bunları denemedim. Hiç hayatımda ilk defa deniyorum. Yeni aldığımdan dolayı. Ben şok. Yemin ederim çok güzel kesti. Bakar mısınız? Şunun kesişine bakın. Şöyle daha yakından da göstereyim. Bakar mısınız? Böyle bulanık oluyor ya. Neden? Neyse arkadaşlar şöyle dalgalı kesti. Ben bunu short videosuyla da yaparım. Hepsini nereye kestiklerini. Hemen arkadaşlar diğerlerini neyle kestiklerini bakalım. Şimdi arkadaşlar biz önce sarıyı kullandık. Sarıyı kenara alıyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Sarıya benzer turuncu, turuncunun şekli yani şehir merkezindeki evler gibi, bakar mısınız?
Arkadaşlar ben, ben böyle video çekemiyorum ama
Hemen
video çekemiyorum ama her zaman da em, em, mandalina yiyorum.
burada. Ama arkadaşlar kesme gerçekten kesme kolay. Bu böyle kapalı ya arkadaşlar. Hemen böyle açıyorsunuz. Ama bu kadar açmanıza gerek yok. Az, az açabilirsiniz. Kağıdı alın, şöyle tutun. Bastırın. O zaten kendisi kesiyor. Böyle tapı bırakmayın. Şöyle açın ki bak şey çıksın oradan. Gördüğünüz gibi bu da çok güzel kesti. Bakın şöyle. Yine yakından da göstereyim.
Merhaba arkadaşlar. Hmm, video çek.
Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar diğerlerini short yapacağım çünkü videom uzun oldu. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın.